Şimdi bu anlatacağım olay yirmi seneden fazla oldu. Bir kadın, kızcağız diyeyim, kardeşini getirdi tedaviye. Yanlarında babaları da vardı ilk seans. Ee, bir şirkette yöneticiymiş. Böyle şen, şakrak, hareketli, konuşkan, böyle yerinde duramayan birisi. Kardeşini getirdi. on beş on altı yaşlarında çocuğun yedi sekiz tane dolgusu falan gerekiyor. Dedi ki hocam tedavilerini yapalım, ne gerekiyorsa ben vereceğim parasını falan dedi. Tamam, yaptık tedavilerini. Aradan bir on üç ay, on dört ay falan geçti. Bu kadın tekrar geldi. Yanında gene babası var. Ama o bir sene önceki halinden hiç eser yok. Kadının yüzü çökmüş, morali bozuk, böyle gözlerinin feri çekilmiş. Bir vaziyette geldi. Dedi ki hocam bir dişim var, bakar mısınız? Baktık. Kanal tedavisi gerekiyor dedik. Kanal tedavisiyle kurtarılır bu diş dedik. Ağzında da başka problemi yok. Sadece o dişler var. Bir tane dişi çocuk sadece. Dedi ki ne kadar kanal tedavisi? Şu kadar. Çekim ne kadar dedi. Çekim bu kadar. Çekindi. Hanımefendi bu dişiniz kurtarılır. Bir de ağzınızda başka bir problem de yok. Yani tedavi edelim, kurtaralım. Ağızdan herhangi bir diş de eksilmemiş olsun. Niye çekiyoruz kurtarılacak bir dişi? Yazık yani. Ben ikna etmeye çalıştım ama yok. Peki dedim. Dişi çeksek de kanal tedavisi yapsak da anestezi yapacağız. Biz dedim anestezi yapalım. Diş uyuşurken hala bir dedim beş on dakika bir karar verme zamanınız olacak. Yani son dişi çektikten sonra tekrar işten geçmiş olacak. Eyvah, demenin bir manası kalmayacak. Tam iğneyi yapacağız dedi ki bir dakika dedi, bu iğne dedi süte geçer mi dedi. Bebek emziriyorum. Çocuğuma bir şey yapar mı falan. Yok dedim, merak etmeyin, bir iğneden bir şey olmaz. Bir de dedim çocuğunuz mu var? Siz dedim ne zaman evlendiniz? Ne zaman çocuk sahibi oldunuz? Yani geçen sene geldiğinizde öyle bir durum yoktu, hiçbir şey yoktu. Dedi ki sizden sonra buradan gittikten sonra bir, bir buçuk ay içerisinde dedi ben dedi evlendim dedi. Hemen dedi biriyle tanıştım. Tanıştıktan sonra da hemen bir, bir buçuk ay içinde de dedi evlendim dedi.
İyi dedim, eşiniz ne iş yapıyor? Kimdir, nerelidir falan. Kadın demesin mi? Eşim vefat etti. Ne dedim? Evet dedi. Çocuğum otuz üç günlükken eşim trafik kazasında vefat etti. Bir ay önce dedi. Çocuğum da şu anda iki aylıktır. Ben böyle var ya bir şok geçirdim. Ne diyeceğimi de bilemedim. Başınız sağ olsun dedim. Çocuk düşünsene dünyaya geliyor. O daha otuz üç, otuz üç günlükken yetim kalıyor bebek. Kadın, o bir sene önceki kadın gitmiş. Yerine böyle ruh gibi bir kadın gel- kalmış yani. Morali bozuk, çökmüş. Dişi çektik. Ama yani şimdi düşünüyorum. Yani şu anki halimle yirmi sene önce olsaydım derdim ki tamam hanımefendi, ben bu dişinize kanal tedavisi yapayım. Siz gene çekim ücreti ödeyin. Önemli değil. Belli ki maddeten de bir sıkıntıya girmiş kadın. Hayat bu kadar kısa. Allah seni bir anda buradan alıp buraya koyabiliyor. Bu da böyle bir anımız yani.